Harikasın çünkü. Eline, ağzına, yüreğine sağlık. Sevgili İsmail Y K, burnuma sürdüğün o Çin yağı e, meğer normal bir durum değilmiş abi. Burun yanıyor şu anda benim. Ne abi o yanında gezdirdiğin şey senin?
Doğru. Ama yanımda olmaz abi bir dakika.
Allah sürme sürme, o garip bir şey ya.
Aslan.
Burun benim var ya şu anda soba gibi alev alev yanıyor.
Baba. Olsun bak.
Ay, dur biraz. Şey ya. Gözlerim yaş. Sen bunu bir al.
E sen mesela yolda birisini gördün mü hoşuna gitti mi Çin yağını iki damlatıp kenardan kenardan başlıyor çalışmaya, ne oluyor diyor ama Çin yağı iyi gelir diyor. Evet.
Ya böyle ferah bir koku böyle abi.
Peki Ahu Hanımcığım.
Evet canım.
Ee, abi gözlerim yaşardı. Ne, neden bir şey açamıyorum gözleri.
Benden değil ama ya, yağdan, Çin yağından.
Abi hiç bak diyaframa falan gerek yok tiyatroda. Sür Çin yağını böyle kenardan.
Yok yok yok. Ya ağla.
Allah Allah. Evet kafa ateş topu var vallahi şu anda. Kafam ateş topu oldu yani. Burnuna da sürdüm.
Ya bana bakınca mı ateş topu oldu yani?
Sana bakınca her şey oluyor. Sana bakınca önemli olan gençlerin daha ileri gitmesi.
Ağla, Çin yağından. <laughs>
İsmail.
E, ne oldu?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. İsmail.
Kokusu bana geldi.
Senin o şarkının adı neydi?
Allah cezanı ver, ver.
Allah cezanı vermesin. Sevgili seyirciler, bugün itibariyle tek gözü kaybetmiş durumdayım. Bundan sonra tek gözle buraya da bir çengel yaptırdık mı korsan gözü. Abi ne sürdün ya?
Ya.
Hakikaten kokusu burnum gitti yani vallahi.
Vallahi kokusu değil mi? Geldi mi burnuna? Senin o burnuna gelen koku benim gözde gidiyor şimdi.
Ama
İçe beyni açtı, beyni.
ama yarın sabah.
Programın sonunda açıldım vallahi.
Ama yarın sabah çok daha güzel rahat edeceksin. <laughs> Daha olsa bana olur.
Yarın sabah benim gözler cavlak böyle bakıyor. Uyanmış ve uyumamış ki gece böyle yapmış.
Ama beni affetti.
Ha?
Affediyorsun. Albüm daha yeni çıktı.
Seni affediyoruz canım, affediyoruz.
Ya albüm yeni çıktı ama ben, ben de burun burun da gitti yani. Böyle bir koku yok.
Benim başıma geldi, Allah kimsenin başına vermesin. Bu Çinlilerin gözler onun için böyle demek ki ya. <laughs> Böyle yağ sürüyorlar böyle geziyor.
Canım.
Ne haber Ahu?
İyidir canım.
Bir şey de...